Safirav YouTube kanalından herkese merhaba. Ben Kemal. Bugün sizlere Aksa markanın Crossfire modelinin hem taktikal hem de böyle klasik görünümlü tüfeğini inceleyeceğiz. Her zamanki gibi kutusuyla başlayalım. Sağlam plastik kutuyla geliyor. Şöyle kutuyu açtığımızda, bu arada kutunun hemen şurasında isterseniz kutuyu kilitlemek için şurada iki tane deliği var. Buradan kilit takıp kutuyu kilitleyebiliyorsunuz. Güvenlik amaçlı. Kutusundan şöyle kullanım kılavuzu çıkıyor. iki adet şok ve bir de şok anahtarı çıkıyor. Normalde üç adet şoku var. Diğer şoku namlunun ucunda bir numara, üç numara ve beş numara şokları mevcut. Şöyle harbi takımı çıkıyor. Atış gözlüğü çıkıyor. Taktikal askı kayışı var. Artı askı kayış bağlantı yeri var. Bir de şu şekilde kulak tıkacı çıkıyor. Yani şunlar çok basit malzemeler. Basit malzemeler derken yani bütün tüfeklerin, bütün taktikal tüfeklerin içinde aslında olması gereken malzemeler. Mesela gittiğiniz her bayide bulamayabiliyorsunuz. Mesela bundan bizim elimizde bir on iki on üç tane vardı. Bir grup geldi aldı. Şu anda kalmadı. Sipariş verdik, gelecek. Ama şu kulak tıkacı mesela ve atış gözlüğü bütün tüfeklerden, özellikle taktikal tüfeklerden çıkarsa kullanıcı için, son kullanıcı için gerçekten çok önemli bir detay bunlar. Çok basit malzemeler, yani ucuz malzemeler aslında. Yani şu elli lira, şu elli lira olsa ikisi yüz lira. Son kullanıcı gelip de herhangi bir bayiye gidip şu gözlükle kulak tıkacını aramıyor en azından. Şöyle tüfeğimizi de çıkartalım. Bu arada kutunun içi de iki tarafı da sünger kaplı. Herhangi bir darbe anında tüfeğin hasar almasını engelliyor. Şöyle hemen kutuyu toplayalım. Evet, tüfeğimiz Aksa Crossfire V modelimiz bu şekilde. Bu tüfeğimiz hem klasik severlere hem de taktikal atıcılara hitap ediyor. Çünkü hem ahşap hem de taktikal bir görünüme sahip. Son derece şık, güzel bir tüfek. Aynı zamanda gövdesi ve namlusu da bronz renginde. Ayrıca bu tüfeği eğer ki ahşap aldınız, yani bu şekilde satın aldınız, fabrikayla irtibata geçip veya işte bizimle, bayilerle irtibata geçip plastik dipçik ve el kundağı da satın alabiliyorsunuz. Şimdi tüfeğin her zamanki gibi öncelikle dipçiyle başlayalım. Dipçik taban lastiği oldukça yumuşak, atış esnasında konforlu bir atış yapmanızı sağlıyor.
Dipçik ve el kundağına geldiğimiz zaman ceviz ağacından üretilmiş son derece sağlam bir el kundağı ve dipçiğimiz mevcut. Artı dipçiğin hemen altında ve fişek dolum yatağında hemen altında askı kayışı bağlamamız için aparatlarımız mevcut. Kabze kısmına geldiğimiz zaman bütün tüfeklerde olduğu gibi kaydırmaz bir yapıya sahip. Aynı şekilde el kundağı da yine kaydırmaz bir yapıya sahip. Tetik tertibatına geldiğimizde bu tetik tertibatı diğer tüfeklerde, yani çoğu tüfeklerde plastik oluyor ama bu tüfeğimizde alüminyum olarak üretilmiş. Artı emniyet mandalı da çok güzel yere konumlandırılmış. Direkt tetiğin hemen arkasında buradan hızlı bir şekilde açıp atış yapabiliyorsunuz. Fişek dolum yatağı da genişletilmiş. Bu sayede rahat bir şekilde fişek sürebiliyoruz. Daha genişletilmiş olanları da var. Şöyle baktığımda hani çok fazla geniş değil ama rahat bir şekilde fişeğinizi buraya sürebilirsiniz. Şurada kaşığı düşürmek için de mandalımız mevcut. Şu anda mesela boşta, buna bastığımızda kaşığı kilitliyor. Gövdemize gelelim. Gövdemiz yedi bin yetmiş beş alüminyum malzemeden üretiliyor. Son derece sağlam bir gövdemiz var. Mekanizmamız döner başlıklı bir mekanizmada çalışıyor. Bu tüfeğimiz çift sistem. Bütün Benelli M dörtlerde olduğu gibi çift sistem bir tüfeğimiz. Gazla çalışıyor ama mekanizmamız döner başlıklı bir mekanizma. Tüfeğin gövdesinin hemen üstünde yirmi iki milim Picatinny ray mevcut. Buna Red Dot Holosight dürbün takabiliyorsunuz ama ben hızlı atışlar için Red Dot öneriyorum. Tüfeğin gövdesinin yine üzerinde gez ve namlumuzun ucunda da arpacığımız mevcut. Rahat bir şekilde atış yapabiliyorsunuz ama ben böyle bir tüfek alırsanız kesinlikle Red Dot almanızı tavsiye ediyorum. Çünkü çok daha stabil bir şekilde atış yapabilirsiniz. Bu arada mekanizma sesini şöyle bir duyalım. Mekanizmamız yağ gibi, çok rahat bir şekilde fişeği namluya sürebiliyoruz. Tüfeğin namlusuna gelecek olursak bütün tüfeklerde üretildiği gibi dört bin yüz kırk delme çelikten üretiliyor. elli bir santim uzunluğa sahip, yetmiş altı milim yatağa kadar da destekliyor. Fişek haznemize geldiğimiz zaman yedi artı bir yedi tane fişek alıyor. Artı bir de namluya. Söylediğim gibi taktikal atıcıların bu tüfeği hem klasik görünümlü hem de taktikal atıcılara çok güzel hitap ediyor. Tüfeğin ebatlarına gelecek olursak toplam uzunluğu yüz bir santim uzunluğunda, ağırlığı da üç kilo altı yüz doksan gram ağırlığında. Yani çok ağır bir tüfek değil, rahat bir şekilde atış yapabilirsiniz. Şimdi tüfeğimizin namlusunu kolay bir şekilde hemen sökelim. Şöyle magazin kapağını şöyle çıkartıyoruz. El kundağıyla beraber namluyu çıkartıyoruz. Namlusunu bu kadar basit bir şekilde sökebiliyoruz. El kundağı bu arada ikiye ayrılıyor. Şöyle bunu da çok rahat bir şekilde ayırıyoruz. Burada zaten namlunun altında hemen gaz odalarını görüyoruz. İki tane gaz odası var. Bu tüfek başta söylediğim gibi çift sistemli bir tüfek. Gaz odasıyla çalışıyor. Yalnız mekanizması döner başlıklı bir mekanizmaya sahip. Şimdi tekrardan hemen takalım. Basit bir şekilde takılıyor. Şöyle önce benim olduğu tarafta takalım. Şöyle sol tarafı oturttuk. Sonra da sağ tarafı oturtuyoruz.
Bu şekilde oturtuyoruz. Sonra magazin kapağını kapattığımızda tüfeğimiz hazır. Evet. Tüfeğimiz bu şekilde. Şimdi bu tüfeği kimler kullanır? Zaten videonun başında biraz bahsettim ama tekrar söyleyeyim. Bu tüfeği domuz avına gidenler gönül rahatlığıyla kullanabilir. Çift sistem olduğu için tutukluk yapma ihtimali düşük. Ben hem klasik tüfek istiyorum hem taktikal olsun diyorsanız Aksa Crossfire'ın bu modelini inceleyebilirsiniz. Bu modelini düşünebilirsiniz. Gönül rahatlığıyla herkese tavsiye ederim. Fabrikada zaten son derece malının arkasında duran bir firma. Sağ olsunlar, bizi de son kullanıcıyı da hiçbir zaman mağdur etmiyorlar. Bu konuda Aksa firmasına da teşekkür ederiz. Tüfeği sadece domuz avcıları olarak düşünmesin. Bu tüfeği işte kampa gidenler veya alan savunması için, karavan için de düşünebilirsiniz. Çünkü dedi söylediğim gibi tutukluk yapma ihtimali çok düşük. Bir de yedi artı bir yani fişek kapasitesi yüksek. Toplam boyu yüz santim olduğu için bunu rahat bir şekilde muhafaza edebilirsiniz. İşte kampa giderken, karavanda herhangi bir yerde rahat bir şekilde muhafaza edebilirsiniz. Tüfeğimiz Aksa Crossfire V modeliyle anlatacaklarım bu kadar. Tüfeği daha yakından incelemek isterseniz İstanbul Bahçelievler'deki mağazamıza bekleriz. WhatsApp yoluyla veya mağazamızda arayarak irtibata geçebilirsiniz. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederim. Herkese sağlıklı günler.